Dran dran dran. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Para yağmuru, hazine haritası, milyonerler, bir de bu lanet olası tavuk. İlk önce tavuktan başlayacağız. Evet arkadaşlar. Bugünkü şanslı paramız, para parayı çeker deyip başlıyoruz arkadaşlar. Evet, birinci yumurta boş. İkinci yumurta boş. Üçüncü yumurtamız da boş. 4 boş. 5 boş. 6 boş. 7 boş. Bonus birimizi kazıyoruz. Bonus 1 de boş. 2 de boş. Bir şey gelmedi. Evet, Milyonerler Kulübü ama biz her zaman kaybedenler kulübü oluyoruz galiba. Şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı, hep kaybettik. Yani lafı geliş kaybettik. Evet, şanslı numaralarımız 46, 10, 07, 29. 09, 29. Evet, 29 geldi. 29'dan ucu gözüktüğü için kazıyoruz. 20 liramız geldi. 31, 06, 11, 14, 17, 36, 21, 42, 05, 27, 44, 45, 02. Evet arkadaşlar, buradan bir 29 numarayla eşleştirdik. 20 liramız geldi. Kartın parası çıktı. Onun haricinde bir bok yok. Bunu ayırıyoruz kenara. Devam ediyoruz. Evet, 50, 16. Evet, 16 Bursa 01. Evet, biz de Bursa'da oturduğumuz için belki bir şans getirir mi? Getirdi galiba. Evet arkadaşlar, onu en son kazacağız. Sürpriz olsun. Ondan sonra 11, 49, 22. Evet, bir de geldi. 23, 47, 37, 43. Evet, 16, 16'yı kazıyalım arkadaşlar. İkramiyemiz neymiş? 20 lira. Buradan geldi. 01'de ne varmış? 20 de buradan geldi. 40 lira etti. Evet.
Üçüncü milyonerimizi kazıyoruz. 42 16 16 gelmesi çok güzel oldu. Bursa'yı isabet etmesi. Arkadaşlar şanslı numaralarımız 42 18 49 12 06 yok, 01 yok, 11 yok, 08 yok, 16 yok, 23 yok, 09 yok, 45 yok, 19 yok, 44 yok, 41 yok, 02 yok, 21 yok, 33 yok, 34 yok. Sanırsam bu boş. Bazen böyle karıştırıyoruz. Arkadaşlar şunları sonra kazıyacağım. Bunlar biraz uzun iş. Koordinat mordinat sanki gerçekten hazine buluyormuşuz gibi. Bir de koordinatlı şey çıkarmışlar. Evet. Para yağmurundan başlıyoruz. Evet, kart, anahtar, yüzük, yonca, balon. Evet arkadaşlar. Evet. Yıldız, pasta, ev, bavul ve taç. Var mı bir şey? Ana. Burada bir cacık yok. Hazine, çuval, kolye, tren, atnalı, kasa. Evet. Zar, elmas, tavşan, cüzdan, araba. Sanırsam bunda bir şey çıkmayacak gibi ama bilmiyorum. Son dakikaya kadar devam ediyoruz. Evet. Var mı arkadaşlar? Kontrol edelim. Hızlı bir şekilde. Sanırsam bunda bir şey görmüyorum. Hiçbir şey yok gibi. Yüzük var mı? Ha, yüzük. Yüzük. Kolye kolye, iki tane kolye çıkmış ya ama onda bir şey yok. Bakacağım. 2 milyon. 30 milyon. Vay anasını be.
Kazıklandık ondan da. Altın, çuval, cüzdan, taç, yonca, uçak, elmas, pasta, yat, atnalı, ev, tren, bavul, nar, yüzük, kart, balon, uçak, yıldız, araba, kolye, hazine, kasa, tavşan ve zar. Bunda da bir şey yok arkadaşlar. Herhalde. Bu da tırt oldu. Evet, devam ediyoruz. Yat, pasta, yat, taç, uçak, balon, elmas, yonca, hazine, tavşan, cüzdan, altın, bavul, atnalı, yıldız, kart, yüzük, tren, ev, araba, cüzdan, kolye, nar, anahtar, çuval, kasa, kasa. Şu kasanın adı ne varmış merak ettim. İkisini arka arkaya koymuş ama çıkmadı. Bu da boş çıktı arkadaşlar. Ama bunda bir ümidim varmış gibi geliyor. Evet, kart, tavşan, kolye, ev, hazine, balon, yıldız, pasta. Pastadan 500 lira çıktı. Araba, atnalı, çuval, zar, taç, yüzük, yat, nar, cüzdan, altın, kasa, tren, bavul, uçak, bavul, yüzük, anahtar.
Evet arkadaşlar, bundan da bir şey çıkmadı. Hazine haritasına geçeceğim. Onun videosunda en son paylaşacağım sizinle. Şu ana kadar 60 lira çıktı. Hazine haritasında şansımıza bakalım, deneyeceğiz.